İstanbul Başakşehir'de Filistin Dayanışma Günü kapsamında bir fotoğraf sergisi açıldı. İlgi çeken görsellerle İsrail işgaline karşı yürütülen direniş anlatıldı.
Filistin direnişi İstanbul'da fotoğraflarla anlatıldı. Dayanışma Günü kapsamında açılan sergide İsrail işgaline dikkat çekildi.
İstanbul'daki Filistinliler 29 Kasım Filistinliler Uluslararası Dayanışma Günü kapsamında etkinlik düzenledi. 72 yıldır süren İsrail zulmü fotoğraflarla sergilendi.
1977 yılında Birleşmiş Milletler 29 Kasım'ı Uluslararası Filistin Halkı ile Dayanışma Günü ilan etti. Dünyanın birçok ülkesindeki Filistinliler bir araya gelerek etkinlik düzenledi.
Bu toprakları
Başakşehir Millet Bahçesi'nde etkinlikler kapsamında sergilenen fotoğraflar ilgi topladı. Direnişin sembolü olan fotoğraflar ziyaretçilere sunuldu. Filistin'in Ankara Büyükelçisi Faid Mustafa da sergiyi gezdi.
Şimdi ise kıymetli belediye başkanımız, büyükelçimiz.
Türkiye'nin Filistin davasındaki rolüne de vurgu yapıldı sergide. Filistinliler Topluluğu Derneği Başkanı Hazem Antaroğlu, görsellerle Türk halkına Filistin'deki direnişi anlatmak istediklerini söyledi.
Amacımız bu resim sergisinden Türk halkına bizim mücadelemizi göstermek, bizim uğradığımız haksızlığı göstermek.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Filistin halkıyla Uluslararası Dayanışma Günü dolayısıyla mesaj paylaştı. Filistinlilere desteğin her zaman süreceğini belirtip, bu dava bizim davamız dedi.